Karaköprü Belediye'mizin Kırsal Hizmetler Müdürlüğü bugün de bize bağlı olan Gölpınar Mahallesi'nde spor anlamında halı sahanın temel atması sebebiyle arkadaşlarımız mahalleye gittiler. Gençleri her zaman dediğimiz gibi önemsiyoruz. Onların spor yapması bir hak olarak görüyoruz. Kırsal mahallelerin gelişmesi Karaköprü Belediyesi için önem arz ediyor. Kırsal mahallede yaşayan insanlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin bu tesislerden istifade edip kendi mahallelerini sevmesi en büyük arzumuzdur. Karaköprü Belediyesi yeni bir çalışma sezonuna girmiş. Tüm kırsal mahallelerde Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüzün çalışmaları mevcut. Arkadaşlar güzel bir ekip şeklinde çalışmaya hazır haldeler. Çalışmalar sahada devam ediyor. Bugün de arkadaşlarımız Gölpınar'daki spor sahasının temelini attılar. Ben Gölpınar halkına, Gölpınar'daki tüm gençlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımızı kutluyorum.